Yüzün yer çekimine yenik düşmesi sonrasında hastaların daha uzun süreli çözümlere ihtiyacı ortaya çıktı. Bu sorunu gideren yöntem de iple yüz askılama yöntemi. Yıllar öncesinde küçük kısa iplerin deriye yerleştirilmesiyle başlayan bu süreç bugün tırnaklı iplerle yüzü önemli ölçüde yukarıya doğru tutturan, lifting etkisini yavaş yavaş artırarak bir yıl sonunda maksimum etkiyi gösteren bir teknik. Yaklaşık 50 yılın üzerinde ameliyatlarda kullanılan, enfeksiyon riski olmayan, alerjik riski olmayan, yine kopma durumu söz konusu olmayan bu yöntemlerle derinin içerisine yerleştirilen ipler %1 lifting etkisi sağlıyor.